Merhaba, hiç aklınıza geldi mi? Her yıl milyonlarca insanı dünyanın bir ucundan diğerine götüren bu devasa turizm sektörü nasıl bu kadar düzenli işleyebiliyor? İşte bugün bu dev mekanizmanın arkasındaki görünmez şeflere, yani ulusal ve uluslararası turizm örgütlerine yakından bakacağız. Özellikle sınavlara hazırlanıyorsanız bu yapıyı anlamak gerçekten çok önemli.
Gerçekten de dev bir orkestra gibi, değil mi? Düşünsenize, bir yanda oteller, öbür yanda havayolları, acenteler, rehberler. Her biri farklı bir enstrüman çalıyor sanki. Peki bu kadar farklı enstrümanı kim yönetiyor da ortaya bir gürültü yumağı değil de uyumlu bir melodi çıkıyor?
İşte o orkestra şefleri tam da bu örgütler oluyor. Küresel, bölgesel ve ulusal düzeyde çalışan bu yapılar. Onlar olmasa emin olun ortalık tam bir kaosa dönerdi. Şimdi gelin bu yapının içine doğru bir yolculuğa çıkalım.
Yol haritamız oldukça net. Önce neden böyle bir örgütlenmeye gerek var diye soracağız. Sonra sahnedeki küresel, bölgesel ve tabii ki ulusal oyunculara bakacağız. En sonunda da tüm parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Turizm gibi bu kadar dinamik, sürekli hareket halinde olan bir sektörün neden bu kadar çok örgüte ihtiyacı var ki?
Aslında her şey sektörün inanılmaz bir hızla büyümesiyle başlıyor. 20. yüzyılda turizm adeta patlama yapıyor. Bu kadar hızlı büyüme beraberinde bir sürü de sorun getiriyor tabii. İşte bu noktada birilerinin durun bakalım, buraya bir çeki düzen verelim demesi gerekiyor. Standartlar koymak, sorunları çözmek, işbirliği ortamı yaratmak. İşte bu örgütler tam da bu yüzden var. Yani sektörün sağlıklı büyümesini sağlayan bir tür sigorta gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi de piramidin en tepesine çıkıyoruz. Yani tüm dünyada sözü geçen uluslararası örgütlere. Küresel oyunun kurallarını kimler koyuyor? Hadi bir bakalım.
Ve zirvenin de zirvesinde tabii ki Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Turizm Örgütü var. Kısaca UNWTO diyoruz. Bakın bu çok önemli. Eğer bu konudan aklınızda sadece tek bir isim kalacaksa o kesinlikle bu olmalı.
Bu örgütün geçmişi neredeyse 100 yıllık. Düşünebiliyor musunuz? 1925'te küçücük bir kongre olarak başlıyor ve bugün Birleşmiş Milletler'in en önemli uzman kuruluşlarından biri haline geliyor. Bu yolculuk bile tek başına turizmin dünyada ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Ha, bir de şu 2005'teki isim değişikliği çok kritik. Başındaki UN takısı onu sürekli karıştırıldığı Dünya Ticaret Örgütü'nden yani WTO'dan ayırmak için eklendi. Küçük bir detay ama önemli.
Peki bu devasa örgüt ne iş yapıyor? Amacı sadece daha çok turist gelsin demek mi? Hayır hayır, kesinlikle değil. Misyonu çok daha büyük. Turizmi öyle bir hale getirelim ki hem gezegeni korusun, hem yerel ekonomileri ayağa kaldırsın, hem de yoksullukla mücadelede bir araç olsun diyorlar. Yani turizmi adeta bir iyilik elçisi gibi görüyorlar.
İşte UNWTO'nun dilinden düşürmediği o meşhur kavram sürdürülebilir turizm. Sınava girecek arkadaşlar buraya dikkat. Tanımını bilmek şart. En basit haliyle ne demek biliyor musunuz? Biz bugün gezip tozarken bizden sonrakilerin de gezip tozabileceği bir dünya bırakalım demek. Yani işin içinde hem ekonomi var, hem sosyal ve kültürel yapı var, hem de çevre var. Bu üç ayak üzerinde duran bir denge, unutmayın.
Aman dikkat! İşte sınavlarda en çok tuzağa düşülen yerlerden biri. WTO ve UNWTO. Kulağa çok benziyor değil mi? Ama alakaları yok. Unutmayın, birinin sonunda T, trade yani ticaret, diğerinin sonunda T, turizm yani turizm demek. Biri dünyadaki bütün ticaretten sorumlu, bizim konumuz olan UNWTO ise sadece ve sadece turizmle ilgileniyor. Bu farkı sakın atlamayın.
Tabii ki küresel sahnede sadece UNWTO yok. Eğer UNWTO hükümetlerin yani kamu sektörünün takımıysa WTTC de özel sektörün yani en büyük turizm şirketlerinin yıldızlar karmasıdır. Bir de IATA var ki o apayrı bir dünya. O da hava yollarının yani gökyüzünün yöneticisi. Aldığınız her uçak biletinin, her güvenlik standardının arkasında aslında IATA var.
Tamam, küresel oyuncuları gördük. Şimdi bir alt seviyeye yani bölgesel örgütlere inelim. Bunlar da belirli coğrafyalardaki ülkeleri bir araya getirip turizmde işbirliği yapmalarını sağlıyor.
Mesela OECD tam adı Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ve bakın burası önemli, Türkiye bu örgütün kurucu üyelerinden biri. OECD'nin kendi içinde bir turizm komitesi var ve çok da faal çalışıyor. Her yıl öyle bir rapor yayınlıyorlar ki Türkiye kendi turizm performansını diyelim ki İspanya'yla Yunanistan'la birebir karşılaştırma fırsatı buluyor. Bu da geleceğe yönelik strateji kurarken inanılmaz değerli bir kaynak demek.
Evet, şimdi dünyadan kendi evimize, Türkiye'ye dönüyoruz. Bakalım bizde, yani Türkiye'de turizm sektörünün direksiyonunda kimler var?
Türkiye'deki tabloya baktığımızda aslında çok net bir görev dağılımı var. En tepede oyunu kuran ve kuralları belirleyen devlet, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı. Onun hemen altındaysa sahadaki profesyoneller var. Seyahat acenteleri bir araya gelip TÜRSAB'ı kurmuş, otelciler TÜROFED çatısı altında toplanmış, rehberler de TÜREB'de birleşmiş. Herkesin alanı, görevi belli.
Bakanlık için Türkiye turizminin kaptan köşkü diyebiliriz, hiç abartı olmaz. Bütün stratejileri o belirliyor, büyük yatırımlara o yön veriyor ve en önemlisi Türkiye markasını dünyaya o pazarlıyor. Hani yurt dışında gördüğünüz o güzel Go Türkiye reklamları var ya, işte onların arkasındaki güç tam olarak bakanlık.
Peki TÜRSAB ne yapıyor? Aslında bir tur paketi satın aldığınızda size gözün arkada kalmasın diyen kurum TÜRSAB. Çünkü Türkiye'de bir seyahat acentesini işletmek için TÜRSAB'a üye olmak şart. Bu neden önemli? Çünkü bu hem mesleki bir standart getiriyor hem de bir sıkıntı yaşarsanız sizi yani biz tüketicileri koruyan bir sigorta görevi görüyor.
Gelelim otelcilere. Onların en büyük çatı kuruluşu da TÜROFED. Yani Türkiye Otelciler Federasyonu. Ülkedeki belgeli otellerin çok büyük bir kısmını temsil ediyor. Yani otelcilik sektörünün en güçlü sesi onlardan çıkıyor diyebiliriz.
Ve tabii ki rehberler, bir geziyi unutulmaz kılan, o geziye ruh katan profesyoneller. Onların meslek birliği de TUREB. Rakam da hiç fena değil bakın, 11 binden fazla profesyonel turist rehberinden bahsediyoruz. Bu kadar rehberin tek bir çatı altında toplanması, mesleğin kalitesinin korunması açısından inanılmaz önemli.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gelin şöyle bir toparlayalım.
İşte bu şema konunun özeti. Sınav için aklınızda kalması gereken en önemli şey bu üç katmanlı yapı. En tepede küresel kuralları koyan UNWTO gibi uluslararası örgütler var. Ortada OECD gibi bölgesel işbirlikleri var. En altta da kendi ülkemizde bakanlık, TÜRSAB, TÜROFED gibi ulusal oyuncular var. Sistem bu üç katmanın birbiriyle uyumlu çalışması üzerine kurulu.
Şunu asla unutmayalım, bu örgütlerin hiçbiri tek başına hareket etmiyor. Hepsi birbirine bağlı bir zincirin halkaları gibi. Şöyle düşünün, UNWTO'nun Madrid'de aldığı bir karar, ertesi yıl Antalya'daki bir otelin çöpünü nasıl ayrıştıracağını etkileyebiliyor. İşte bu kadar iç içe geçmiş domino taşları gibi bir sistemden bahsediyoruz.
Bitirirken aklınızda şu soru kalsın istiyorum. Bir düşünün. Bir sonraki tatilinizde uçağa binerken, otelinize yerleşirken, bir rehberi dinlerken her şeyin tıkır tıkır işlediğini fark edeceksiniz. Uçuşunuzun güvenli olması, otelinizin temizliği, rehberinizin bilgili olması, bunların hiçbiri tesadüf değil. İşte hepsinin arkasında bugün konuştuğumuz o devasa, karmaşık ama bir o kadar da gerekli örgütler ağı var. Peki ya onlar olmasaydı? O tatil acaba neye benzerdi? Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.